Herkese merhaba. Zehra Hanım, Eren Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Biz sizleri tanıyoruz. E, fakat izleyicilerimiz için kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, Ben Eren Yaşar, makine mühendisiyim. İşletme yüksek lisans derecesine sahibim. Ee, AMAZOI ve AMAZOI Tech'in e, C E O'luğu görevini üstleniyorum.
Merhabalar, ben Zehra Yaşar. E, Amazoi'nin kurucusu, AMAZOI Tech'in kurucu ortağıyım. Yaklaşık on iki yıldır e, yazılım geliştiriyorum, oyun teknolojilerini kullanarak. E, bu kadar. <laughs>
E, AMAZOI nasıl kuruldu?
E, AMAZOI aslında e, TÜBİTAK e, bin beş yüz on iki Teknogirişim Sermayesi desteğiyle kurulmuştur. E, BiGG Hamle ile beraber Hacettepe Teknokent'e başvurmuştuk. Oradan projemiz onaylandı ve şirketimizi kurduk. E, sonrasında da sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik alanında farklı ürünleri, farklı sektörlere çalışmaya başladık.
Ee, peki hangi alanlarda faaliyet gösteriyorsunuz?
AMAZOI olarak e, sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik teknolojisi ile mobil uygulama ve simülasyonlar e, geliştiriyoruz. E, bunun dışında tabii ki kullandığımız oyun motoruyla geliştirebileceğimiz çoklu dokunmatik ekran teknolojileri, hareket algılayıcı sensörler, e, projeksiyon mapping e, gibi e, çeşitli yazılım alanlarında da e, faaliyet gösteriyoruz.
Ee, peki şirketinizde kaç kişi çalışıyor? Hangi bölümlerden mezunlar?
İki şirketimizde de e, toplam on kişi çalışıyor. beş beş on kişi çalışıyor bizler hariç. E, genellikle mezunlarımız, e, yazılım departmanında çalışan arkadaşlarımız bilgisayar mühendisliği ya da yazılım mühendisliği mezunu arkadaşlarımız. Tabii ki bu demek değil ki biz diğer e, dallardan mezun olan e, kendini geliştirmiş arkadaşlarımıza kapalıyız. E, geçmişte e, mezuniyeti e, bilişimle alakalı olmayan mezun arkadaşlarımız da e, çok iyi oyun geliştiricisi olarak bizlerle beraber çalıştılar. Tasarımda ise daha e, serbest, çünkü tasarım sanat ve kendini e, üç D tasarım alanında geliştirmiş olan e, çok sayıda farklı bölümlerden çalışma arkadaşlarımız oldu. E, mimarlık mezunu, ODTÜ mimarlık mezunu e, ekip arkadaşlarımız olduğu gibi e, heykel mezunu, güzel sanatlar mezunu ekip arkadaşlarımız da oldu. Aslında oyun teknolojilerine ve e, oyun e, tasarımına gönül vermiş herkese de e, kapımız açık.
E, peki şirketinizin geleceği ile ilgili hedefleriniz neler?
Hı hı. Şirketimizde e, belirttiğimiz gibi sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik teknolojilerinin daha çok B iki B pazarda e, eğitim, endüstri, bilim merkezi, müze ve e, akademik alanlarda üniversitelerden e, Türkiye'nin ilk yüz beş yüz şirketlerine, e, müze bilim merkezlerinde de e, önde gelen e, kuruluşlara e, ürünlerimizi sağlıyoruz. E, biz burada e, bu B iki B ürünlerimiz dışında ürünleşmiş e, paket çözümler sayımızı artırmaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz e, son iki yılda e, iş sağlığı ve güvenliği alanında onlarca e, ürünleşmiş paket çözüm piyasaya sunduk ve e, bu ürünleşmemiz sayesinde de daha orta ölçekli şirketlere de e, ürünlerimizi sağlayabildik. Bunun yanında da eğitim alanında kültürel miras eserlerini e, V R ortamına ve P C alanına aktardık ve bunu da çok daha yakın ilk haberini burada paylaşıyoruz izleyicilerle de Kültür Bakanlığı aracılığıyla e, kullanıcılara eriştirmiş olacağız.
Ee, peki şirketinizin TÜBİTAK BiGG ile olan ilişkisinden ve serüveninizden bahsedebilir misiniz?
Evet, aslında şöyle, ben Hacettepe'de yazılım mühendisliğinde yüksek lisans yaparken hocam, bizim proje yönetim dersimiz vardı ve hocam bundan bahsetti. Dedi ki siz teknolojiye aslında yön veren insanlarsınız, neden kendiniz proje vermiyorsunuz ve bir şirket açmıyorsunuz diye. Beni çok heyecanlandırdı ve hemen gidip araştırmaya başladım. E, sonrasında e, farklı yürütücü kuruluşlar olduğunu fark ettim. Ben de Hacettepe mezunu olduğum için Hacettepe'den başvurmaya karar verdim. Sonrasında proje yazdık, eğitimler aldık, birçok hakemlerin önüne çıktık, sunumlar yaptık ve en sonunda güzel haber geldi ve projemin geçtiğini öğrendim. Şirketimi bu şekilde açmış oldum. Ee, şunları da eklemek isterim. Çok güzel eğitimler alıyoruz ve o eğitimler sayesinde ben hala kendi projelerimi kendim yazabiliyorum. Ee, sonrasında e, desteklendikten sonra bin beş yüz on iki ile bin beş yüz yedi, E, ve aynı zamanda BiGG Spor ödüllerinde de finalist olabildik ve projelerin hepsini de kendimiz yazabildik. E, süreç çok güzeldi. Benim gibi normal bir mühendise aslında bir şirket açma imkanı verildi. Şu anda da aslında açtığım şirkette e, yine benim gibi gençleri istihdam edebiliyorum. Güzel işler ortaya koyabiliyorum. E, ve kariyerimizi bu şekilde yönlendirebiliyoruz. E, o yüzden de bu konuda gerçekten çok minnettarım bana bu şans verildiği için.
E, arttırılmış gerçeklik nasıl bir teknoloji? Hangi alanlarda kullanılıyor?
Hı.
Artırılmış gerçeklik, e, bulunduğumuz e, zemine aslında üç boyutlu objeleri ekleyebildiğimiz ve bu eklediğimiz objelere animasyon ve interaktivite ile beraber simülasyonlar oluşturabildiğimiz bir teknolojidir. Örneğin e, bir kitaba, bir dergiye ki e, Bilim Genç'te de bunu yapıyorlar, kapaklarında da görüyoruz. E, interaktivite e, ekleyerek e, oyunlar yapılabilir. Bilgi verilen mesela kitaplar, biz e, birçok yayıncılığa da kitaplarını entegre artırılmış gerçeklik geliştirdik. Bu şekilde aslında ürünleri çoğaltabilirsiniz. Artırılmış gerçeklik aslında daha erişilebilir telefon ve tablet sayesinde. Ama aynı zamanda artırılmış gerçeklik gözlükleri de vardır. Bunlarla da yine bulunduğumuz ortama çok farklı interaktiviteler ekleyebiliriz. E, ve bunlarla da çok farklı ürünler de geliştirebiliriz. Sadece eğitim alanında da değil. Örneğin bir makinenin montajı, demontajı, yani bu endüstride de kullanılabilir.
Ee, peki sanal gerçeklikten farkı ne arttırılmış gerçekliğin?
Hı hı.
Sanal gerçeklikte e, tamamen e, önceden tasarlanmış üç boyutlu ortamlarda e, bulunuyorsunuz ve e, kullanıcı e, bu üç boyutlu tasarlanmış ortamların içerisinde tamamen dış ortamdan kendini soyutlanmış bir şekilde e, interaktif e, eğitimleri, teknik eğitimleri ya da deneyim yaşayacağı alanlarda bulunuyor. Artırılmış gerçeklikte ise bulunan ortama e, sanal bir e, obje yerleştirilmiş oluyor. Kısaca şöyle tarif edebilirim. Örnek veriyorum, bir e, makine parçasının bakım onarım ritüelini önceden tasarlanmış e, bir fabrika içerisine yerleştirip e, o fabrikanın içerisinde e, fabrikadaki diğer araçları görerek e, bu işlemi yaptığınız e, iş sanal gerçeklik e, projesidir. E, bulunduğumuz ortamın zemine ya da bulunduğumuz ortamdaki bir dergi kapağından tetiklenerek ya da bir objeyi tanıyarak e, ortama e, sanal bir e, obje yerleştirdiğimiz ise bu artırılmış gerçeklik teknolojisidir.
Aslında Eren Bey ek olarak da şöyle, sanal gerçeklikte aslında daha çok bir donanım ihtiyacımız bulunmakta ve tamamen sanal ortamdayız. Arttırılmış gerçeklik daha günümüzde aslında telefon ve tablette deneyebileceğimiz olduğu için daha böyle, e, etrafımızda görebileceğimiz ve daha çok aslında, e, deneyimleme imkanımızın yüksek olduğu ve daha erişilebilir bir teknoloji olarak tanımlayabiliriz. Ama hepsinin yeri ve hissettirdikleri bambaşka.
E, peki e, sizin bu teknolojiler ile geliştirdiğiniz ürünlerden de bahseder misiniz?
Tabii ki.
Biz özellikle sanal gerçeklik alanında, endüstriyel alanda iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerini geliştiriyoruz. Burada biz zorunlu iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerini e, V R ortamına ve P C ortamına simülasyon olarak aktarıyoruz. Sanal gerçeklik ortamında e, birebir e, logları tutuyoruz ve e, her bir iş adımını e, data olarak tutmuş oluyoruz. P C simülasyonunda ise bir de eğitimlerin sonuna test versiyonu ekleyebiliyoruz. Bunlar bizim endüstriyel alandaki ürünleşmiş e, V R ve P C çözümlerimiz. E, eğitim alanında ise e, kültürel miras eserleri, e, vücudumuz uygulaması, atomlar ve bazı deneyleri e, ürünleştirdik. Bunlar da eğitim tarafındaki e, ürünleşen e, V R ve P C simülasyon e, çözümlerimiz. Vizyonumuzda da zaten bu e, ürünleştirdiğimiz e, kütüphanemizi gün geçtikçe çoğaltmak. Çünkü önümüzdeki süreçte e, demir yollarından petrokimyaya, otomotive, farklı sektörlere e, yeni nesil e, ürünleşmiş V R ve P C simülasyon çözümleri çıkaracağız. Tüm bunların yanında e, özellikle TÜBİTAK, TÜSEB, Avrupa Birliği projeleri gibi e, projelerden e, bazı e, destekler almaya hak kazandık ya da destek kazanan akademisyenlerin, e, bunların kimisi Akdeniz Üniversitesi'nde, kimisi Koç Üniversitesi'nde, Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde, Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde birçok üniversiteden akademisyenle sağlık alanında projeler geliştirdik. Kısaca sağlık alanında da yeni doğan resüsitasyonu ve bazı ameliyat simülasyonlarını e, V R ve P C ortamına aktardık.
Eee, ülkemizde ve dünyada takip ettiğiniz, eee, katılmayı planladığınız fuarlar var mı?
Hı hı, tabii ki. Ee, özellikle yurt dışı fuarlarını e, son bir, bir buçuk yıldır takip etmeye başladık. Bunun temel sebebi de ilk ihracatımızı geçtiğimiz e, yıl içerisinde e, Bulgaristan'a yaptık. E, bu yıl içerisinde artık e, hem Avrupa pazarında daha fazla sayıda ürün satmayı hem de Amerika pazarına açılmayı hedefliyoruz. Yine Kalkınma Ajansı'nın C E S iki bin yirmi üçe götürdüğü e, kırk değerli girişimden birisi olduk ve orada da e, hem e, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın hem Kalkınma Ajansı'nın destekleriyle Türk Pavilyonu'nda e, kendi yerimizi aldık ve ürünlerimizi sunma e, şansı yakaladık. A R V R e, pavilyonlarını ziyaretimizde ise dünya pazarında e, gerçekten e, birebir hatta daha üstün çözümler e, geliştirdiğimizi gördük ve kendimize olan güvenimiz ve motivasyonumuz bir derece daha arttı. Aynı zamanda İngiltere'de genellikle Ocak e, aylarında olan e, Bed Show ve e, Uzak Doğu'da gerçekleşen Giyilebilir Teknolojiler Fuarı yurt dışında takip ettiğimiz fuarlar içerisinde. Yurt içinde ise daha çok sektörel fuarlara katılmaya e, odaklanıyoruz. Bunlar e, WinEurasia, Endüstri dört sıfır fuarı ya da farklı makine fuarları. E, çünkü burada da e, bizim teknolojilerimizi kullanabilecek iş ortaklarına, e, ülkemizin önde gelen sanayicilerine erişme şansı yakalıyoruz.
E, oyun sektöründe de ürünler geliştirdiğinizi biliyoruz. Oyun sektörü ile ilgili ürünleriniz ve geleceğe yönelik planlamalarınız neler?
Oyun sektöründe e, geçtiğimiz yıl e, bazı mobil uygulamalar çıkarttık. Fakat e, burada e, kendi e, ürünlerimiz, bizim geliştirdiğimiz V R A R e, pazarındaki ürünlere göre aslında bu oyun e, pazarında geliştirdiğimiz ürünler e, hem üretmesi e, daha, daha kolay e, ürünlerdi. Fakat biz bunların yaygınlaştırılmasında güçlük çektik. Zaten içinde bulunduğumuz aslında e, ticari hayat da bizlere bunları öğretiyor. Yani her yaptığımız ürünün yüzde yüz başarıya ulaşma şansı yok. Biz e, birçok e, B iki B pazarda geliştirdiğimiz mobil uygulama, oyunda e, ve simülasyonlarda çok yüksek başarı elde etmişken geliştirdiğimiz mobil oyunlarda kendi oyunlarımız çok iyi olmasına rağmen bunun marketingini, pazarlamasını ve yayınlamasını çok e, becerili e, olamadık burada. Fakat bu da bizi asla küstürmedi. Şu anda e, oyun pazarında da ciddi bir yönelme var. Özellikle biliyorsunuz e, V R pazarındaki donanım sayısı e, yirmi milyonu aştı satılan donanım sayısı ve e, Apple'ın da Vision serisi yeni çıktı ve dolayısıyla ilk haftasında iki yüz bin e, sattı. Önümüzdeki yıllarda belki yüz milyonlara ulaşan bir e, donanım satışı göreceğiz ve biz de e, geliştirmeyi planladığımız oyunları daha çok gelecekte V R pazarına geliştirmeyi planlıyoruz. Burada da e, yine e, güçlü kaslarımız e, ürünleri, e, oyunları geliştirmek, zayıf kasımız biraz önceki gibi bunu yayınlamak ve yay-, yayıncı kuruluşlar bu konuda da e, destek almayı ya da işbirliği yapmayı planlıyoruz.
Em, Peki son zamanlarda yapay zekada e, meydana gelen gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz e, uygulama geliştirirken veya e, yazarken bu yapay zeka uygulamalarını kullanıyor musunuz? Sizi de tehdit ediyor mu? Birçok mesleği tehdit ettiği gibi.
Aslında bence yapay zeka çok güzel bir tool. Yani nasıl kullanırsanız. Ben onları çok güzel yardımcılar olarak nitelendiriyorum. Hiç tehdit olarak görmüyorum. Bazı yazılımcılar işte korkuyorlar, bazı tasarımcılar korkuyorlar ama ben şuna inanıyorum ki mesela normal mühendislik bir öbek kod yazılacak. O kısmı e, yapay zeka tool'larına yazdırıyorum. Ama asıl kompleks yönetilecek kısmı ben yazıyorum. Bu şekilde onu aslında asistanım yapmış oluyorum. Korkulacak değil de bunu bu şekilde kullanıyorum. E, tasarım konusunda da çok güzel aslında e, tasarımın konseptine karar verecek e, çizimler yaptırabilirsiniz. Orada bir konsept artist gibi aslında çizimler yaptırıp daha sonra örnek çizimlere uygun olarak bir konsept geliştirip modelleme yapabilirsiniz. E, hiç korkulacak bir şey yok. Hatta ileride şunu düşünüyorum. İleride yapay zeka moderatörleri olacak ve sadece o moderatörlük yaparak kod yazdıracağız, tasarım yaptıracağız. E, o yüzden bence e, buna sıcak bakmalıyız. Nasıl kullanmalıyız? Hatta bunun bence e, dersleri bile olmalı. Yani bu tool'ları biz nasıl kullanmalıyız? E, işimizde, e, öğretimimizde nasıl, nerelerde e, kullanmamız gerekiyor? E, bence e, korkulacak bir şey değil. Hayatımızda benimsediğimiz ve bize yardımcı olacak araçlardan biri olduğunu düşünmeliyiz. Biz kod yazdırıyoruz. Ben her gün kullanıyorum. Hatta ücretli olanları da kullanıyorum. Çok faydalanıyorum.
Şunu eklemek istiyorum ben de. Yapay zeka araçlarını gerçekten kendi stratejik partnerlerimiz haline getirmemiz lazım. Ee, biz şu anda tekliflerimi hazırlarken, tekliflerimi kendi adıma hazırlarken görselleştirmelerimi yapay zeka araçlarından yapıyorum. Ee, bugün gerçekten bir üniversitede yönetici olsam bir seçmeli ders olarak yapay zeka araçlarını etkin kullanma dersini eklerim. Bir e, lise müfredatına böyle bir seçmeli ders ekleniyorsa bunları eklemek isterim. Çünkü bizler e, bazen şu yanılgıya düşüyoruz. İşte yazılım piyasası çok popüler oluyor. Herkes yazılımcı olsun. Hayır, bu araçları doğru kullanmak ve işimize entegre etmek de çok büyük bir meziyet ve beceri ve bunları da e, entegre etmemiz gerekiyor.
Ee, peki bu tür teknolojilere ilgi duyan girişimcilere neler tavsiye etmek istersiniz?
Aslında şöyle, genelde, eee, her alanda bu arada, yani sadece yazılım değil, tasarım değil, farklı bilim alanlarına ilgi duyan insanların ben ilk başta kendi alanlarını çok iyi öğrenmeleri, kendi sektörlerinde hiç değilse böyle birkaç yıl çalışmaları, sonrasında bir, eee, tanıdıktan sonra aslında sektöre atılmaları konusunda, yani bizim gibi girişimci olmaları konusunda aslında cesaretlendirmek isterim. Özellikle genç kadınlar, korkmayalım ve gerçekten süreçler çok zor ve ilk başta başladığınızda bir sıfırsınız. Yani bir firmada çalışırken bile ona sadece katkıda bulunuyorsunuz ama kendi firmanız olduğunda sıfırsınız ve bir yapmanız gerekiyor. Süreçler gerçekten çok zor ama başarması imkansız değil ve, e, gençlerimize özellikle ben çok güveniyorum. Yani şu anki gençler gerçekten zeki, gerçekten yapabilir. Yeter ki istesinler. E, o yüzden cesur olmaları lazım. Kendilerini geliştirmeleri ve bir alanda uzmanlaşmaları gerekiyor. Tabii ki öncesinde de neyi sevdiklerini aslında, e, fark etmeleri lazım. Bunun için de birçok şey deneyimlemeleri gerekiyor. E, bence cesaretli olalım. E, hiç kendimizin, e, yeteneklerini yabana atmayalım. E, bu konuda da, e, ailelerimize de çok iş düşüyor aslında. Onlar da, e, gençlerimizin yeteneklerini keşfedecek imkanlarını sağlaması gerekiyor.
Bu konuda bir de şöyle eklemek isterim Zehra Hanım'a. Ee, özellikle insanların içerisindeki e, hem gücü hem de kendi potansiyellerini fark etmeleri gerekiyor. Herkes müthiş bir yazılımcı olamayabilir, herkes müthiş bir tasarımcı olmayabilir.
Hı hı.
E, ama içlerinde eminim ki çok sosyal becerileri yüksek olan kişiler vardır. Ben e, kendi adıma e, üniversitede mühendislik fakültesini e, gerçekten birkaç yıl uzattım. Fakat kendimle beraber mühendislik fakültesini okuyan e, birçok arkadaşıma göre aslında e, farklı bir yol haritası çizdim kendime. Dolayısıyla e, girişimciliğe atılmak illa bunun e, kodunu yazmak değildir.
Hı hı.
Sadece burada yine TÜBİTAK'taki birçok eğitimlerde de değerli arkadaşlarımıza gösterecek doğru bir ekiple yola çıkılması gerekiyor. Bizim mottomuz sıfır bir yapmaktı. sıfır bir müşteriyi bir müşteri yapmaktı. Bir referansı işte artırarak devam etmekti. Dolayısıyla kendi içlerindeki arkadaşlarımız da güçleri fark ettiğinde Kendi potansiyelleri eğer ki iş geliştirme ise iş geliştirme, yazılımsa yazılım, tasarımsa tasarım, e, bu alanlarda e, yüksek bir motivasyonla e, asla vazgeçmeden, e, çabalarını asla e, azaltmadan devam etmeleri gerekiyor. E, her zaman için e, o yıllarca emek verildikten sonra bir anda e, başarı e, gelebilir. Bu yüzden vazgeçmeden e, gitmek gerekiyor. E, lütfen bunu herkes e, dikkate almasını öneririm.
E, teşekkür ederiz bu güzel, e, keyifli sohbet için. E, sevgili Bilim Genç takipçileri, bugün TÜBİTAK BiGG kapsamında başarılı olan AMAZOI firmasından Zehra Yaşar ve Eren Yaşar ile birlikteydik. Bir sonraki canlı yayınımız için bizi takipte kalmaya devam edin.